Hazır olun, hikaye geliyor. Bundan 2 yıl önce falandı, teyzemle birlikte balkonda korku filmi izliyorduk. Evde tektik bu arada. İzlemeden önce bana evdeki bütün lambaları kapatmamı söyledi, sokak lambaları balkonu aydınlatıyordu zaten. Dün gibi aklımdadır bütün lambaları kapattığım. Filmin ortalarına doğru teyzem çok korktuğu için kapattık filmi. Sonra ben cipsleri falan toplarken o içeri gitti. O sırada çığlığını duydum. Gittim yanına, lambaları kapatmamış mıydın, burası neden yanıyor, dedi. O an o daha fazla korkmasın diye açık unutmuş olabilirim dedim ama hepsini kapattığıma emindim. Hala eminim. Bir başka olay da yine 2 yıl önce falan yaşandı. Gece 3-3-5 gibi uyandım. Hava çok sıcak olmamasına rağmen sucuk gibiydim. Çok uykum olduğu için umursamayıp yattım. Saat 5-5 gibi tekrardan uyandım ama gözlerimi tam açmamıştım. Halıda kırmızı, yuvarlanan bir şeyler gördüm. Ne gözümü kapatabiliyor ne de tam açabiliyordum. Kısık gözle onları izledim birkaç saniye. Sonra sıkıca gözlerimi kapatıp açtım hemen. Hiçbir şey yoktu halıda. İlk günler rüya olduğunu düşündüm ama kesinlikle rüya değildi. Abone olun, yorumlarda buluşalım.